Cehennem ateşi Higanbana'ya hayat verdi.
Yeni videodan selam arkadaşlar. Bugün tekrardan Hanabi oynuyoruz. Joy destek gelmiş. Benim desteğim de Angel. Joy desteği ilk defa görüyorum bu arada. Benim koridoru tekrardan darlamaya başladılar ama ben bunları oynarım. Çünkü sekme hasarı atabiliyorum şu anda. Çok fena sekme hasarı atıyorum ve can dolduran biri daha var. O yüzden bir tık rahatım. Kalkanını kullandı. Güzel. Biz daha kalkanımızı falan kullanmadık. Zaten Angel da can basıyor bana. Sen öl.
Güzel ama tehlikeli.
Sen de öl kanka. İkisini de kolay şekilde öldürdük. Angel can basabilirse ben base atmayacağım hiç. Bize oynayabilirler.
Gücü körü körüne arzu bu seni sadece zayıflatır.
Can bas kanka. Heh. Burayı çok oynamayacağım. Orman dönebilir. Her an orman dönebilir. O yüzden hiç oynamayalım. Kankacım be zaten gold'da öndeyim. Sal şunu.
Olmadı.
Alamadık. Çalsaydım güzeldi ama. Karşı taraf bir tık fitliyor gibi oynuyor. Karakterleri sağlam, ona mı güveniyorlar acaba? Aslında kalkanı hiç kullanmayabilirdik ya deminden. De neyse. Ölmekten iyidir. Buraya devam edelim. Yok, tutmadı. Kule altı darlamaya başladık çünkü şu an gold olarak da öndeyiz. Bunlar ne yapıyor?
Korku, insanı zihnin en karanlık ve en güçsüz nehrinde boğar.
Göstermeyeceğim. Şöyle minyona vurayım, hepsine seksin abi. Aynen öyle. Aynen öyle. Orayı bir tık daha oynayacağım. Tut kanka. Aha tuttu. Çok güzel. O var ya, o skill çok güzel tutturdum. Ben şu Hanabi ile bir K'dan falan, ya bir K'ya yakın bir K'dan fazla maç yapmışımdır. Klasiği de sayarsak. Sıralı da dokuz yüz falan. Klasikte de bir yüz atmışımdır.
Sadece kazanmaya odaklanmanın rakipleri geri düşürdüğünü geç olsa da fark ettim.
Belki daha fazla, bilmiyorum. Can bas kanka. Full can bas. Yani şu anda koridorda çok üstünlük kurduk. Karşının ormanı gelmediği sürece büyük ihtimalle biz burayı her türlü yeriz, bitiririz yani. Baksanıza. Şu an sekman hasar atabildiğimiz için de çok fena vuruyoruz. Bu arada ben kritik build çıkıyorum. Normalde şu an full kritikten devam ya. Saldırı hızım güzel. Normalde bozulma tırpanını alırdım. Alabilirim aslında ya. Çünkü bozulma tırpanı çok işime yarıyor. Yavaşlatıyor falan. Bozulma tırpanını çekeceğim.
Rakiplerimi asla unutmayacağım. Onlardan çok şey öğrendim.
Ee, bize oynuyorsun da boşuna oynuyorsun. Acaba bozulma tırpanını boş verip de direkt, ama yo, sıkıntı yok, tamam.
Şu an yavaşlatmayacağım ya. Direkt bitirmeye oynayacağım adamları. Bozulma tırpanını falan da boş verdim. Yeni bir şey deniyorum. Normalde bozulma tırpansız hiç oynamazdım ama bugün öyle oynayacağım. Çünkü bugün full hasar, yani adamları yavaşlatacağım bir durum olmayacak. Full hasara karşı oynayacağım. Sonunda destek geldi bize ya. Devam devam. Oy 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 oy. Yalnız karşının ormanı gelmeye başladı sanki ufaktan ufaktan. Şu an gelse de bir şey yapamaz gerçi. Gelsin. Abicim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Var ya, U'm tutmasa ben ölüyordum orada. U'yu tutturdum. En şey, e, Eduardo kaçtı ya. Normalde kaçmayacaktı o. Ben de oynasaydı. Her türlü yiyecektik onları da. Sonunda bir trik yapmam gerekti. Angel niye gidiyorsun ormana ya? Allah aşkına. Zaten öndeyiz kanka.
Kızılın gücüyle yüzleş.
Ormanla oynamaya başladı. Ha, beni öne geçirdin, şimdi ormana git. Aferin. Mantık o. Yani gerek yok ki şu an ormanla oynamana. Tamam. Şu Vexana'ya oynar mıyız? Vexana'ya oynarım gibi. Bu arada kesemiyordum ha. <laughs> Adamına ultiyi tutturdum, öyle kestim. Çok iyi oldu. Öl kanka. Bunlar bir tık kolay ya. Çok kolay geldi bana şu an. Acaba oyun başı öne geçtim diye mi öyle oldu bilmiyorum ama. Şu an çok kolay geldi bana takım. Şuna baksanıza arkadaşlar. Kritik hasar efsane bir şey. Yani fazlasıyla iyi. Yalnız beşinci dakikada oyun bitireceğiz, şu <laughs> olaya bak. Öl kanka. Buraya daha devam edeyim mi? Neyse, Angel can basıyor. Şu midi de biraz itelim. Abi çok fena oynuyoruz ya. dokuz killimiz var. Hiç daha ölmedik bile. Yani şu saatten sonra bizi kesmeleri çok çok zor. Baksanıza. İki vuruyorum ölüyor. Yani yaklaşamıyor.
Bana neye layık olduğumu biliyor.
Kaç tane ultim var.
Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin.
Oy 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 oy. Abi bizim takım full Mistik Ligi, karşı takım full Epic anasını satayım. Hepimiz şu an tekliyoruz çok fena bir şekilde. Aha. Öl kanka. Sen de öl. Size de oynayacağım. üçte üç de attım.
Geldi.
Güzel oldu. Bu aa şey kule itiyor mu? Kule ne zamandan beri itmeye başladı ya? <clears throat> Şu an takımdaki herkes teklediği için çok rahat bir şekilde kesiyoruz bunları.
Yalnız değilim.
Eduardo da zaten iki ulti atıyor, iki skill atıyor, ölüyor karşı takım. Başka bir şey yapmasına gerek kalmıyor. Biz haberimiz mi kötü? Çok merak ediyorum. <laughs> Bir tane kill alabilmiş ya. Ormana bak. Abi Eduardo da efsane tekliyor. Şu hasara bak ya. Yanlışlıkla bıçak değse ölüyor hepsi. Aa tamam, kalkana hiç gerek yokmuş bu arada. İlah ettiler bizimkiler diyor. Ya bir tık öyle oldu.
Ama tehlikeli.
Tank savarı da çıktık. Kaotiği çıkacağım. Başka da bir şey gerek kalmıyor. İlk killerini alacaklar diyeceğim de. Oy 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 oy. Şu an oyun efsane sarıyor, efsane. Hatta ah be, bir tane daha vursam sabitlemese var ya. Şuraya bak, şuraya bak. <laughs> Bitireyim mi? Biraz fitleyeyim mi? Kulede keseceğim artık ya.
Olma zamanın geldi.
Çok kolay oldu. Gerçekten çok kolay oldu.